Merhabalar değerli dostlar. Bugün tam yedi gün oldu. yedi gündür Narin'den hiçbir şekilde haber alınamıyor. Yüzlerce kişi aralıksız bir şekilde karadan arama çalışmalarına devam ederken AFAD ve Emniyet Müdürlüğümüze bağlı ekipler de helikopterle havadan arama çalışmalarını sürdürüyorlar. Ama şu ana kadar Narin'den hiçbir şekilde bir iz, bir haber yok. Pekala, Narin'e ne oldu? Narin buhar oldu uçtu mu? Ya da yer yarıldı da yerin altına mı girdi? Ne oldu bu Narin'e? Nerede bu kız? Neden bulunamıyor? Narin'in kaybolması, Kur'an kursunda çıktıktan sonra kaybolması bir tesadüf mü? İlk haberlerde Kur'an kursundan çıktıktan sonra, yani kursa gidiyor. Kurs bittikten sonra herkes kurstan ayrılıyor ve arkadaşlarıyla eve giderken kayboluyor. Bu bir tesadüf mü? Bunun yanı sıra birkaç gündür Narin'in cansız bedenine ulaşıldığına dair paylaşım yapan bazı hesapların, özellikle böyle dini paylaşımlar yapan hesaplar olması birer tesadüf mü? Diyarbakır Valiliğimiz Narin'in öldüğüne dair haberlerin gerçekleri yansıtmadığını üzerine bastıra bastıra belirtirken bu hesapların halen daha ısrarcı bir şekilde Narin'in öldüğüne dair haberler paylaşması tesadüf mü? Yine aynı şekilde bazı sosyal medya hesapları Narin'i gördüklerini ya da Narin'in yaşadıklarını söyleyip paylaşıp gidip de emniyet birimlerine haber vermemeleri. Bu hareketler gerçekten bir tesadüf mü yoksa kasıtlı yapılan bir şey mi? Diyarbakır Valiliğimiz üstüne bastıra bastıra Narin'in öldüğüne dair haberlerin gerçek olmadığını ifade ederken bu bazı hesapların Narin'in öldüğünü paylaşması bence kasıtlı yapılan bir şey. Benim kanaatim bu tip eylemlerde bulunan sosyal medya hesaplarının da bu olayda parmaklarının olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde davranmalarındaki amaçları da hedef şaşırtmak ya da aileye acı çektirmek. Yoksa Diyarbakır Valiliğimiz ya resmi bir kurum Narin'in öldüğüne dair haberlerin gerçeği yansıtmadığını üstüne bastıra bastıra belirtirken bu hesapların ısrarla aksini iddia etmesinin başka mantıklı bir açıklaması var mı sizce? Eğer mantıklı bir açıklaması varsa buyurun arkadaşlar belirtin, hep beraber bilelim.